Merhabalar. Donanım kısmına devam etmekteyiz. Ee, P L C'nin giriş çıkışları ve haberleşmeyi buradan yapmıştık. Portal View'e tekrar döner isek, buradan sistemimize bir P L C daha ilave etmek istersek, hangisini ilave edeceksek bin iki yüz serisi ilave edelim. bin iki yüz on yedi serisini ilave etmek istersek buradan gelip rahatlıkla ilave edebilmekteyiz. Bu sayede istediğimiz kadar P L C sayısı oluşturabilmekteyiz. Her bir P L C'yi ayrı ayrı programlayabilmekteyiz. Az önce bahsetmiştik. Yan tarafa sekiz tane modül takılabilmektedir. P L C iki ile ilgili tüm çalışmalar buradan yapılırken P L C bir ile ilgili tüm çalışmalar buradan yapılmaktadır. Eğer kafa karışıklığı yaratsın istemiyorsak buradan kapatarak sistemimizdeki P L C sayısını artırabiliriz. Portal View'e geçecek olursak, Portal View'e geçtiğimiz zaman şu anda da All Device dersek P L C bir ve ikiyi buradan tekrar ayrıntılı bir şekilde görmüş oluyoruz. Burayı inceleyecek olursanız bakın burada yüzlerce hatta binlerce P L C ya da başka donanım koyacak hale gelecek yerimiz var. Şimdi sistemimize bir de, e, panel ekleyecek olursak basic bir panel ekleyelim. yedi inç olsun. E, Polaroid renk olsun. Burada sistemimize ekleyeceğimiz panelin Profinet arayüzü olmasında fayda var. Evet. K T P yedi yüz Basic P N Profinet ile haberleşen bir panelimizi ilave edelim. Add dediğimiz zaman şu anda panelin konfigürasyonunu oluşturacak. Bize bir arayüz çıkacak. Bu arayüzde hangi P L C ya da P L C'leri kontrol etmek istediğimizi soracak. Ona göre P L C seçip paneli P L C ile bağlayacağız. Profinet hattını oluşturacağız. I P numaralarının güncellenmesi ya da değiştirilmesini göreceğiz. Fabrika çıkışı geldiği zaman P L C'lerimize yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır bir I P'si ile gelmektedir. Buradan P L C'yi seçin diyor. Eğer ikisini de kontrol edeceksek ya da birini kontrol edeceksek onu seçebiliriz. Eğer ikisini kontrol edeceksek birini şimdi seçip diğerini az sonra başka bir yöntemle göstereceğiz. Siemens'te yeşil kablo Profinet hattını ifade eder. Şimdi panelin konfigürasyonunu buradaki turuncu, e, e, rakam yerleri birer birer geçerek görmüş olacağız. Next dedik. Burada font sayfa rengini, buradan logomuzu ya da header dediğimiz başlık çubuğunu ekleyip çıkartabiliyoruz. Burada alarmlar oluşturabiliyoruz. Burada sayfa yapısı oluşturabiliyoruz. İlave sayfalar yapabiliyoruz.
Alt alta sayfalar koyabiliyoruz. Sisteminizin yapılışına göre hangi sayfa yapısını yapacaksak ona göre ilavelerini yapmış oluyoruz. Burada yine tüm bilgilerin, information dediğimiz tüm bilgilerin verildiği kısım var. Sistem sayfalarının olduğu kısımda diyebiliriz. Burada da butonların yerleştirildiği, dil ya da kullanıcı butonlarının yerleştirildiği yerimiz bulunmaktadır. Finish dediğimiz zaman panelimizde eklenmiş olacak. Sistemimiz ona göre panel programının arayüzü açılmış olacak. Az önceki P L C'nin açıldığı gibi. Bakın şimdi P L C bir, P L C iki, şurada da H M I dediğimiz panelimiz gelmiş oldu. Panelle ilgili tüm yapılacak işlemler, programlamalar, adreslemeler, panelin konfigürasyonunu da buradan yapmaktayız. Ben tekrar Portal View'e dönmek istiyorum. Bakın Show All Device dediğimiz zaman P L C bir, P L C iki ve panelimiz bulunuyor. Configure Network dersek konfigürasyonumuzu tamamlamış olalım yavaş yavaş. Bakın burada da P L C'lerimiz ve panelimiz bulunmaktadır. Ee, biraz sizin için büyütmek isteyeyim şöyle. Evet. Burada da dediğimiz gibi arayüzde ne varsa onunla ilgili elemanları ilave edebiliyorsunuz. Şu gözlük çubuğuna bastığımız zaman I P numaraları otomatik olarak gelmektedir. Gördüğünüz gibi P L C birde de sıfır bir, P L C ikide de sıfır bir I P'si var. Bu sakıncalı bir durum oluşturacaktır. Fakat, e, P L C ikiyi de eğer sisteme bağlayacak olursak şuradan sürükle bırakla bağladığımız zaman görmüş olduğunuz gibi hemen otomatikman sıradaki bir I P vermiş oldu. Profinet hattımız, yeşil hattımız, ilk P L C'mizin I P'si yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır bir, panelimiz yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır iki ve P L C iki, e, diğer P L C'mizde, ikinci P L C'mizde sıfır üç I P'sini almış oldu. Ayrıca buraya Profinet'ten iki numaralı Profinet bağlantısını da gerçekleştirmiş olacağız. Dediğimiz gibi burada hangi elemanı tıklarsanız onunla ilgili altta menü çubuğu açılmakta. Properties dediğimiz özellikler çubuğu. Buradan herhangi bir değişiklik yapacaksak o P L C ile ilgili ya da o sürücüyle ilgili tüm elemanları buradan değiştirebilmekteyiz. Böylelikle donanım anlatımımız bitmiştir. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. İyi günler dilerim.